11 Haziran tarihinde gerçekleşen önemli olayları ele alan bu YouTube videosunda, tarihin bu unutulmaz anlarına yakından göz atıyoruz. İşte 11 Haziran'da yaşanan bazı olaylar ve konular. Mahatma Gandhi'nin yolculuğu, 11 Haziran 1896'da, ünlü barış aktivisti Mahatma Gandhi, Güney Afrika'ya seyahat etti. Bu yolculuk, onun hayatında dönüm noktalarından biriydi ve ileride Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde önemli bir rol oynayacaktı. Watergate Skandalı, 11 Haziran 1972'de Amerika Birleşik Devletleri'nde Watergate skandalı'nın ilk ipuçları ortaya çıktı. Bu skandal, başkanlık seçimlerini etkileyen bir dizi yasadışı faaliyetin ortaya çıkmasıyla sonuçlandı ve Amerikan tarihinde önemli bir yer tutuyor. Apollo 16 görevi, 11 Haziran 1972'de Apollo 16 uzay mekiği Ay'a iniş yaptı. Bu görevde astronotlar, Ay'ın yüzeyinde keşiflerde bulundu, numuneler topladı ve bilimsel araştırmalar gerçekleştirdi. Apollo 16, Apollo programının önemli bir aşaması olarak kabul edilir. Nelson Mandela'nın serbest bırakılması, 11 Haziran 1990'da, Güney Afrika'nın efsanevi lideri Nelson Mandela, 27 yıllık hapis cezasının ardından serbest bırakıldı. Bu tarihi an, Güney Afrika'nın ırk ayrımcılığına karşı mücadelesinde bir dönüm noktası oldu. Bu videoyu izleyerek, 11 Haziran tarihinde gerçekleşen bu önemli olayları daha ayrıntılı bir şekilde keşfedebilirsiniz. Tarih, liderlik, uzay keşifleri ve siyasi olaylar gibi konuları ele alan bu içerik, ilgi çekici bilgiler sunmayı amaçlıyor. Kanalıma abone olarak diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler.